Evet arkadaşlar. Burası Bahçecik köyündeyiz şu anda. Yaklaşık 12 Mustafa Köseoğlu'nun tarlasındayız.
Tarlası.
Yaklaşık 12 ile 13 gün önce kullandığımız Köseoğlu'nun oğlu.
Mustafa Köse'nin de oğlu kendisi.
Kendisi içeride olduğu için oğluyla birlikte kontrole geldik. Şu anda bu araziye yaklaşık 12 gün önce Oxides, Komket, Fosfinacu ve Vitalex kullanmıştık.
Ben de vardım burada, gezdim.
Serkan Bey de bu tarlaya ürünleri kullanıp deneyeceğimizi ve 12 gün sonra farkı göreceğimizi söylemişti.
Başka bir
Ve evet, şu anda gerçekten muazzam bir fark var nohutta.
Bulut gibi olmuş ya Ahmet.
Yani mor, yani kendi rengini almış ve şu anda evet, şu anda çiçeğe binmiş ve yapraklarda kesinlikle antraknoz yok.
Gerçekten ayağa kalkmış. Bitkide öyle bir stres yok. Yani normal çiçeklenme yavaş yavaş çiçeklenmeye başlıyor. Birden değil de gördüğünüz gibi bak Ahmet şuraya baksana. Bak yeni sürgünler.
Gerçekten çok güzel.
Bak 12 bak 12 gün önce bak yapraklarda görüyorsunuz alt, yeni yapraklar bakın silmiş.
Yeni yeni sürgünler var.
Bakın alt yapraklarda hastalık var.
Hala devam ediyor ama üst tarafta hiçbir problem yok.
Kurutmuş. Üst taraf temiz. Hastalığı durdurmuşuz. Şu anda bak devam eden bir hastalık yok.
Evet arkadaşlar, şu anda kullanılan ilaç maliyetlerinin %25 maliyetini bulan bir ilaç uygulaması.
Durmuş. Yani çözdüğümüz yaptığımız iş burada bakın. Hani bu piyasada bilinen ilaçlar var arkadaşlar. Piyasada bilinen ilaçlarla sadece burada o ilaca verdiğiniz maliyetle biz burada ne yaptık? Hem bitki beslemesine girdik. Bakın hem bir yeşillendirdik. Ya burası Yozgat Yerköy ve havalar ciddi şekilde şey gidiyor. Kurak gidiyor ve sıcak. Aşırı sıcaktaki bitkiyi görün bakın. Bakın. Sadece uygulama yaptırdığımız Oxides, bir organik bakarımız Fosfinacu, Seto firmasına ait Vitalex 40 ve Comcat bizim bitki aktivatörümüzü koydurduk. İşte gördüğünüz gibi sonuç burada arkadaşlar.
Tebrikler Serkan Bey.